Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, War Robots oynayacağız. War Robots'u size az sonra tanıtacağım. E, maalesef bunun bir videosunu çekmiştim ama bazı ses sıkıntılarından dolayı o videoyu yükleyemiyorum. O yüzden bu videoyu yüklemeyi düşünüyorum. İnşallah yüklemişimdir. Şimdi e, şunları yaptık. Bu gösterdiğim mouse'la şu anda daire içine aldığım robot ilk robotumuz. Bunu geliştirdim. Şu altta yazan şeyler e, seviyeleri. Yanda aldığımız diğer robot da yine bizim robotumuz. Ee, bu arada arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz ama ben daha nasıl birlikte arkadaş davet ediliyor onu bilmiyorum. Bu arada şu artı değil, bu yeni robotlar almanıza işe yarıyor. Ee, e, hazırsanız o zaman başlayalım. Bu arada bizim yeni aldığımız ikinci robotumuza e, taramalı tüfek de taktık. Onu ayrıca silahları siz seçiyorsunuz. Şimdi oyunun nasıl olduğunu göstereceğim. Farklı farklı haritalar var. Şu e, görmüş olduğunuz E uçmaya yarıyor. Aa, düşeceğim. İlk defa bu haritada oynuyorum bu arada. Şu anda bizim robotumuzda taramalı tüfek var ve genelde taramalı tüfeği yakın dövüşte daha iyi kullanırsınız. Sadece bir öneri. Yukarıda görmüş olduğunuz mavi çizgi de bizim canımız. Ama ilk oynadığımız maçlar kolay olduğundan, yani şöyle ilk oynadığınız beş maç kolay olacaktır. Sonra ilerledikçe zorlaşır diye düşünüyorum. Şu anda oynadığımız maçlar biraz kolay. Kaç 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 kaç. Görüyorsunuz sıkıyorlar. Ya nedense canım o kadar gitmiyor. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Bakın. Ee, bu görmüş olduğunuz şu mavi ışık, diğer taraftaki beyaz ışık, beyaz ışık, mavi ışık. Bunlar e, alanlar. Şimdi takımların amaçları şöyle: ya ta- diğer karşı takımdaki tüm insanları öldüreceksiniz ya da tüm alanları ilk siz kapacaksınız. Yani böyle istediğiniz stratejiyi siz belirleyin. Aa, öldüm. İkinci robotla devam edebiliyoruz sanırım. İlk defa öldüm bu arada. İkinci robotta jet turbo yok. Ha, demek ki geliştirince geliyormuş o. Arkadaşlar sanırım üçüncü seviyeye geldikten sonra arkanıza turbo geliyor. Ben çok dikkatsiz oynadım. Adamların kolay olduğunu sandım. Meğersem canım gidiyormuş. Güzel. Güzel güzel. Burada taramalı tüfek yok bu adamda.
Aa. Tek sıkıyor. Şu anda ikinci seviye. Yani görüyorsunuz alanları. Hangi takım kaç alan kapmış onu yukarıdaki kısımdan görebiliyorsunuz. Yukarıda A, B, C, D, E yazıyor. İşte bazı alanları da A, B, C, D. Şu anda biz mavi takımız. Karşı takımdaki tüm adamları öldürdük. Görüyorsunuz. Şurada gözüküyor. Ondan dolayı kazandık. Sanırım bakın kaç robotunuz oluyorsa savaşta o kadar robot seçebiliyorsunuz. Yani mesela şimdi benim iki robotum vardı. Biri ölünce diğeri onun yerine geçiyor. Ama o yüzden seçiyoruz. Vay be. Baya güzelmiş ben de. Hah bakın. Şehir haritası. İlk başta yani bir tane daha harita var bizim oynadığımız. O video ses sıkıntısından dolayı yükleyemedim. Bu arada eğer on like atarsanız o zaman yani bir sonraki video yakında gelir. Bunun ikinci bölüm. Sözümü geri alıyorum. Uzaktan dövüşte de bayağı iyi. Bakayım alanlar nerede? Aha bak burada bir alan var mesela. Şu anda iki alan bizde. Birkaç alan daha kapsak okey diyebilirim. Tamam, güzel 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 güzel. Bakın burası B bölgesi. Aa, kaptım şu anda. Zaten bir kişi kaldı artık. Alan kapmamıza gerek yok. O kişiyi de öldürürsek okey. Ya da şu D alanını kaparsak o zaman bizim için bayağı iyi olur. Kazanacağız zaten. Yani çok büyük ihtimalle kazanırız. Bu saatten sonra kazanmazsak bilmiyorum. Benim adım da Kuzey değil yani. Kazanırız yani. Baksanıza ne kadar büyüğüz. Şehirdeki arabalara bakın. Bizim yanımızda minnacık kalıyorlar. Bak tüm alanları kaptığımız için biz kazandık. Olmamız gerekiyordu.
E. E. Allah Allah. E niye? Sanırım yukarıdaki süreyle bir alakası var. Oo. Oy. Havada kill aldım. Bayağı eğlenceli bir oyun. Anlayınca güzel. Ha, aldık. Yükseltelim. Yok, bu sefer altın harcamayacağım. Ee, hangisini seçelim? Molot mu? Spiral mi? Spirali bir yükseltelim bakalım nasıl bir şeymiş, siyahmış. Hemen alalım. Güzel. Güzel. Sanırım oldu. Gepard'la savaşacağım bu maç. Ondan sonra da videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Çok uzun sürmesin videomuzda. Eğer on like'a geçerse ikinci bölüm gelecek. Ve eğer on beş like gelirse o zaman Valorant videosu gelecek bu videoya. Ee, bir de kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Aa, cam basma özelliği var. Vay be. Her robotta farklı özellik var herhalde. Çok iyi. Bakın hem tarıyorum. Oo, çok kolay kazanıyoruz ya. Yalnız bunda şu anda turbo yok. Mesela canım azalsa cam basacağım. Ha, canımın nerede yazdığını buldum. Yukarıda yazıyor. Peki o coin'i nasıl kazanacağım? Daha onu bilmiyorum. Oo, double kill. Abi şunu da alırsam triple kill. Bunu da alabilirsem. Hadi. Bakın Rampage dört kill demek. beş kill ile beş kill olunca godlike oluyor ama maalesef bu savaşta alamadık. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Oyunun adı War Robots. Burada gördüğünüz gibi.
Bakalım. Punisher T iki. Punisher T silah mıydı? Ha, silahın adıymış. İkinci seviyeye yükseltelim. Tamam. Hadi hızlandıralım biraz. Ay, bir kere daha mı yükseltsem acaba? Tamam. Arkadaşlar e, burada videonun sonuna geldik. Ben tarafta da kasalar var. Oradan da altın veya A G çıkıyor. A O A G çıkıyor. E, burada videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. E, hepinizi seviyorum. Bay bay.